Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün içli köfte yapıyorum. Oğlum, yani damadım Ünal içli köfteyi çok seviyor. Anneciğim içli köfte yapar mısın dedi. Bugün içli köfte yapıyoruz. Sizinle de paylaşayım istedim. Bu ince bulgurumuz, bunu annem yaptı. Anneme de buradan selamlar. Anneciğim ellerine sağlık. Annem bulguru kendisi kaynatır. Bu geçen yılın bulguru tabii ki. Bu sene tazesini henüz yapmadı. Bugünlerde yapar inşallah. İçine defne yapraklarını koymuş annem. Ellerine sağlık anneciğim. Bozulmasın diye. Antalya çok sıcak olduğu için. 1,5 bardak su bardağı bulgur koyuyoruz. Defne yaprakları da gidiyor tabii içine. Onları alırım. 1,5 bardak ince bulgur koyuyoruz. Bunu soğuk suyla ıslatacağım. Üstünü biraz geçecek şekilde su koyacağım. Bir 5-10 dakika bunlar yumuşayacak. Üstüne 2 kaşık da tuz atacağım. Bu defne yapraklarını tekrar alıp içine koyuyorum. Bulgurlarımız şiştikten sonra diğer malzemelerle beraber yoğuracağız. Evet, yoğurduk iyice. Tam bir hamur kıvamına geldi şu anda. Biraz da buzdolabında bekleteceğim. Hem dinlenecek. Hamurum açması daha kolay olacak. Bu hazır şimdi. İçli köftemizin içine dün hazırladım ben. 6-7 tane soğanı kavurdum. Sonra kıymayı ekledim. Suyunu çekene kadar kavruldu. Az salça koydum. Tuzunu attım. Karabiberini koydum. Dün yaptım ki donsun, içini doldururken çatlamasın diye. Bir gün öncesi hazırlamak daha kolaylık sağlıyor. Evet, güzelce donmuş içimiz. İçine rahatlıkla koyabileceğiz. Bol soğan doğradım içine. İçli köftemizin hamuru dinlendi. Biraz buzdolabına koydum. Dışarısı sıcak olduğu için. Dinlendikten sonra açmak daha kolay oluyor. Açmayı beceremeyenler için salatalıkla da açmak kolay oluyor. Bu salatalığı bu şekilde kullanarak rahatça açabiliyorsunuz. Elinize biraz daha inceltebilirsiniz.
İnceltebildiğiniz kadar inceltin. Dışı ince olduğu zaman çok daha lezzetli olacaktır. Ben bir iki sefer yaptıktan sonra açmayı öğrendim. Hiç bilmeyenler deneyebilirler. Şimdi içinden koyuyoruz. İçi bol olacak. İsterseniz içine ceviz de ekleyebilirsiniz. Ben ceviz koymuyorum. Cevizsiz daha çok seviyoruz. Bu şekilde oval bir şekil veriyorum ben. Adana tarafında yuvarlak yapıyorlar şeklini. Yöreye göre de değişebiliyor tabii ki de. Bu şekilde oval bir şekil oluyor. Hamurumuzdan yumurta büyüklüğü kadar bir yumurta büyüklüğünde alıp açıyorum. Bundan zannedersem herhalde 20-25 tane çıkar gibi geliyor bana bu ölçüden. Salatalıkla açmak kolay oluyor, evet. Elimi suya batırarak da hamuru daha rahat açıyorum. Evet, içini koyalım yine. Biz çok seviyoruz içli köfteyi. Ama yapmayalı uzun zaman olmuştu. Bayağıdır yapmamışım. Ünal isteyince <laughs> bahaneyle iyi oldu.
Evet, içli köftelerimizi kızartmaya başlıyorum şimdi. Biz kızartma şeklini çok seviyoruz ama suda haşlayıp da üstüne tereyağı ve toz biberli sos yapınca da güzel oluyor. Kızgın yağ atıyorum bunları. Nar gibi kızarana kadar kızartacağım. Akşama köftenin yanına mercimek çorbası da yaptım. Sarı mercimekten süzme mercimek çorbası. Malzemeleri haşladıktan sonra süzgeçten geçiriyorum. Sonra üzerine tereyağı, nane, karabiber onları ekliyorum. Ama mercimek çorbasını bazen farklı yönde de yapıyorum. Soğanını kavurup yağda, düdüklüde mercimeğini koyup haşlayıp blenderla da çekebiliyorum. Yani zamanla değişebiliyor <laughs> yapma şeklim. Bugün menüde mercimek çorbası, içli köfte yiyeceğiz. Menüde onlar var bugün. Evet, buradan mutfağımın manzarası. Lavabomda bulaşıkları falan hallederken dışarıyı izleyebiliyorum. Bugün rüzgar var dışarıda ama hava sıcak tabii ki. Ağaçların hareketinden de esintiyi görüyorsunuz. Çok rüzgar var dışarıda. Ama nem düştü. Nem %40'larda, nem oranı düştü. Geçen hafta %68'di nem oranı. Nemle beraber çok bunaltmıştı. Şimdi %40'lara düştü nem. Hava güzel şu anda. Balkonumuz daha güzel esiyor. Birazdan balkona da çıkarız tabii ki. Önceleri içli köfte yapmayı bilmiyordum. O zaman yapan arkadaşlar vardı. Onlardan alıyordum. Ama sonra zamanla deneye deneye yapmayı öğrendim. Sevdiğimiz için sık sık yapıyorum zaten.
Ama hazırda alıyorduk daha öncesinde. Fazla yaptığım zaman buzluğa atıyorum. Buzluktan çıkarıp biraz erimesini bekledikten sonra da kızartıyorum. Ama bugünküleri taze yaptım. Buzluktan çıkarmadım tabii ki. Buzluktan çıkarmak da şey oluyor, kolay oluyor. Mesela yemeğin olmadığı zaman ne pişireceğim diye düşünmüyorsun. Hemen çıkar, kızart. Yaklaşık 7-8 dakikada kızarıyorlar. Evet. Çatlama olmadı. Eğer hamuru güzel olmazsa çatlayabiliyor çünkü. Kızardılar çok güzel. Kızartmayı ağır bulanlar haşlayıp da tabii ki yiyebilirler. Biz doğu görevini Malatya'da yapmıştık. 4 yıl kaldık Malatya'da. Orada analı kızlı yapıyorlar. Bunun bir benzeri hem büyük hem de bu bulgurlardan küçüklü, büyüklü küçüklü yapıyorlar. Analı kızlı oluyor onun adı da. Orada haşlayıp da tüketiyorlar. Malatya'nın yemekleri de şahaneydi, çok güzeldi. Orada bütün yapraklardan sarma yapıyorlar. Fasulye yaprağından, kiraz yaprağından, dut yaprağından. Fasulye yapraklarını mesela şey yapıyorlardı. İpe dizip kurutup kışın onları haşlayıp ondan sarma yapıyorlardı. Kirazlar daha yeni yeşil olmamış haliyken de yapraklarını toplayıp yine sarma yapıyorlardı. Bizim Keskin'de pek bilmezler içli köfteyi ama bizde de şey olur. Besmeç yassı şekilde yapılır. Annem yapar onu besmeç. Kırşehir yöresinin, işte Keskin yöresinin yemeğidir o da. Bizim yörede içli köfte pek bilinmez. Ama bizler işte dışarılarda yiyince sevdiğimiz için öğrendik, yapıyoruz.
Evet, köftelerimizin hepsini kızarttık. Yemeğe hazırlar. Ünal'la Lütfiye'yi bekliyoruz. İşe gittiler. Asya uyuyor şu anda. Onlar gelince yemeğimizi yiyeceğiz hep beraber. Köftelerimiz sunuma hazır şu anda. İçli köftenin inceliği. Gördüğünüz gibi dışı çok ince, içi bol kıymalı. Lütfiye ile Ünal geldiler işten. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Annem yine döktürmüş.
Bak.
Asya da çok beğendi içli köfteyi, biliyor musunuz?
Evet.
Anneannesi yapar da beğenmez mi hiç? Al.
Evet.
Ne istiyorsun?
İçli köfte istiyor.
İçli köfte mi? Tamam, vereyim ondan. Yine istiyor içli köfteden.
Hı. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Herkese merhaba.